Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone'u sıfırlamadan ekran kilidini açmak mümkün mü değil mi bunu konuşacağız. Ayrıca ekran kilidini açmak isterseniz ne gibi yöntemler var onların hepsini bir toparlayacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, herkesin hayali telefondaki hiçbir şey silinmeden ekran kilidini açmak. Ama orada iki türlü düşünmeniz gerekiyor. Bir, hiçbir şey silinmeden ekran kilidini açmanın bir yöntemi olursa ne oluyor? Güvenlik açığı oluyor değil mi? Orada zaten bir zafiyet. Atıyorum sizin telefonunuzu birisi çaldı etti, o zaman gider açar, her türlü verinize ulaşır. Ama bazen de şöyle bir istek oluyor. Ya abi işte benim annem babam vefat etti, işte birinden telefon kaldı filan. Böyle durumlarda telefonu açmak istiyorum. Ama veriler silinirse zaten ben onları hatıra olarak almak istiyorum. Hani bir anlamı kalmıyor diyorlar. Yani iki taraflı düşünüyorsunuz. Sizin açınızdan siz kötü niyetli değilsiniz ama işte genel toplumu düşününce kötü niyetli kullanılabiliyor. Şimdi arkadaşlar bazı zamanlarda ekran kilidini böyle hiçbir şey silinmeden açmak mümkün oluyor. Neden bazı zamanlarda diyorum? Çünkü bu bir güvenlik açığı oluyor. Hani bir güvenlik açığı yakalıyorlar, o zaman açmak mümkün oluyor. Güncel olarak yani işe yarayabilen yöntemlerden bir tanesi acil durum kodlarını kullanarak. Yani acil durum ekranına giriyorsunuz. Orada bazı sayı numaraları vesaire giriyorsunuz kod halinde. O şekilde ekranı açabiliyorsunuz. Ama o her türlü iOS sürümünde ve her cihazda gerçekleşen bir durum değil. Ben size onu birazdan göstereceğim. Siz de bunu bir denersiniz. Olursa olur, olmazsa da zaten yapacak bir şey yok. Ama hiçbir şey silinmeden açmak istiyorum derseniz bugün kullanabileceğiniz tek yöntem bu diyebilirim. Şimdi isterseniz o yönteme bakalım, sonra videomuza devam edelim. Söylediğim gibi bu hiçbir şey silinmeden açabileceğiniz tek yöntem şu an için.
Burada 4 haneli bir şifreniz varsa bunu kullanabilirsiniz. Onu da göstereyim size. Birazcık uzun sürüyor ama hani yapabilirsiniz. Bu ekrana geliyorsunuz arkadaşlar. Burada benim gösterdiğim tüm kodları yazıyorsunuz. Bakın bu ekrandaki her şeyi birebir yazacaksınız. Sonra bu arama düğmesine 8 kere basacaksınız. Sonra tekrar bu kodları yazacaksınız. Aynen gördüğünüz gibi yazın arkadaşlar. Tekrar arama tuşuna basın. Bakın şifre girme ekranı geldi. Buradaki şifreniz ya 1 2 3 4 ya da 4 tane 0. Deneyelim. 4 tane 0'ı deniyoruz. Olmadı. 1 2 3 4 deniyoruz. Bakın. Diyor ki gerçekleştirme hatası, bilinmeyen hata. Kapat deyin.
Bakın yukarı çevirdik. Ekran şifremiz atlandı. Ama gördüğünüz gibi hiç öyle kullanışlı basit bir yöntem değil arkadaşlar. 4 haneli bir şifreniz varsa da bu yöntemi kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yöntem bu şekildeydi. Söyleyeyim tekrar, bu her iOS sürümünde her iPhone'da geçerlidir. Çok nadir cihazda hani işinize yarar ama oldu da size denk geldi, işinize yaradı. İlk başta bunu bir denersiniz. Bu tabii ki bir güvenlik açığı, onu unutmayın. Ama hani sizin için iyi yönde kullanırsanız da iyi bir şey olur. Bu ilk denenecek yöntem, hiçbir şey silinmeden böyle açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu yöntemi gördük. Bundan sonra her şey silinse de ben kurtarmak istiyorum diyebilirsiniz. Neden? Çünkü telefonu kullanacaksınız. Orada da karşınıza birçok yöntem çıkacak. Ben size en babalarından bahsedeyim. Eski cihazlarda ve yeni cihazlarda olarak cihaz üzerinden yapabileceğiniz bazı işlemler oluyor. Mesela şöyle bir durum var. Yeni cihazlarda parolanızı arka arkaya, yeni iOS sürümlerinde de kastediyorum tabii ki. Arka arkaya yanlış girdiğiniz zaman orada parolayı unuttum diye bir seçenek çıkar. Onu kullanarak cihazınızı sıfırlarsınız ve cihazınıza yeni bir hani ekran parolası tanımlayıp o şekilde kullanabilirsiniz. Ama eski cihazlarda bu karşınıza çıkmayacaktır. O zaman ne yaparsınız? O zaman da iTunes gibi yöntemleri deneyebilirsiniz. Yani bilgisayara bağlayıp bunu yapabilirsiniz. Veya iCloud'da uzaktan sıfırlama gibi yöntemleri deneyebilirsiniz. Bunu da cihazınıza göre nasıl test edeceğiz derseniz, cihazınızda ekran parolanızı yanlış girin. Hani böyle dakika kitlemeleri var ya, işte 1 dakika kilitlendi, 5 dakika kilitlendi vesaire. O ekranda alt kısımda parolayı unuttum seçeneği olması lazım. Eğer o çıkmıyorsa söylediğim gibi sizin iTunes'u falan kullanmanız gerekiyor. iTunes'ta da her zaman cihazı görmeyebiliyor. Bazı sıkıntılar olabiliyor. Alternatif bir yöntemden de bahsedeceğim tabii ki. Burada takılacağınız ilk nokta şu arkadaşlar. Bu söylediğim yöntemlerde, yani hem cihaz üzerinden sıfırlamada hem de iTunes'a gidip sıfırlamada size Apple ID sorabilir. Cihazınızda iPhone Bul açıksa kilitlenebilir, sahibine kilitlendi vesaire durumlar olabilir. Onlar için iyice araştırmanız gerekiyor. Eğer iPhone'u bul aktifse cihazınızda ve Apple ID'nizi falan bilmiyorsanız bu sıfırlamaları yaptıktan sonra da cihazınızı açamazsınız. O da aklınızda bulunsun. Apple ID'yi mutlaka bilmeniz gerekiyor. Tabii ki burada kastettiğim sadece Apple ID'nin kendisi değil, bunun bir de şifresini bilmeniz gerekiyor. Onu size soracak, o şekilde cihazınızı aktive edeceksiniz. Bunun dışında iTunes'ta falan diyelim sıfırlama işlemini yapacaksınız. Orada da DFU moduna falan almanız gerekiyor. Onların nasıl yapılacağı cihazınıza göre değiştiği için internetten örnek veriyorum. iPhone 11 DFU modunu almak ya da işte iPhone 6 DFU modunu almak, kurtarma modunu almak gibi arattırıp oradan kurtarma modunu alıp o şekilde bilgisayarda iTunes'tan işleminizi yapacaksınız. Biraz daha teknik bilgi gerektiriyor ama gözünüzü korkutmasın, onu da deneyebilirsiniz. Burada unutmamanız gereken en önemli şey Apple ID'yi bilmeniz.
iPhone'u bulun, aktif olup olmadığını bilmeniz. Bunun dışında biraz da tabii ki şanslı olmanız gerekiyor. Çünkü iTunes'ta bazen sıkıntılar çıkabiliyor. iTunes dışında arkadaşlar çok kolay kullanabileceğiniz bir de yazılım var. O da 4uKey yazılımı. Bununla da sıfırlama işlemini yapabilirsiniz. Herhangi bir teknik bilgiye vesaire ihtiyacınız yok. Bir iki tıklamayla sizi her türlü yönlendirmeyi de yapıyor tabii ki. Cihazınızı sıfırlarsınız. Bu çok basit bir yöntemdir ve çok zahmetsizdir. Sadece şöyle birazdan da göstereceğim. Bir kabloya ihtiyacınız var. Kablo ile bilgisayara bağlantısını yapıyorsunuz ve sıfırlama işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Herhangi bir bilgiye vesaire de ihtiyacınız yok. Bütün sıfırlama işlemini kendisi yapıyor. Burada bir diğer güzellik de şu arkadaşlar, aslında videoya biraz da ilham veren oldu. 29 Ekim dolayısıyla %29'da bir indirim yaptılar. Bu tabii ki başarılı bir yazılım ama ücretli bir yazılım. Bu indirim de bu sıralar sizin işinize yarayacaktır. O yüzden sizlere bundan da bahsetmek istedim. Şimdi gidelim hem web sitesinden o indirime göz atalım hem de uygulama nasıl çalışır, nasıl kullanırsınız ona bakalım. Şimdi arkadaşlar yazılımımızın sitesine geldik. Burada zaten her şeyin bilgisini size veriyor. Bunun sadece ekran kilidi açma fonksiyonu yok. Daha önce bizi izleyenler bilecektir ama ilk defa izleyenler için bilgi vereyim. Etkinleştirme kilidini açma vesaire gibi özellikleri de var. Apple ID'yi açma gibi özelliği de var. Mesela ne dedim? Apple ID'yi bilmeniz gerekiyor dedim. Burada bilmeden yaptınız, Apple ID kilidine girdi vesaire, onu da açabiliyorsunuz. Bakın burada Türkiye Cumhuriyeti'ne özel %29 indirim diyor. Bunu da kullanın derim. Mesela şöyle tıkladığınız zaman %29 indirimi de şuradaki kodu kopyalayarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim uygulamamıza. En son yine indirimden konuşuruz. Şimdi arkadaşlar ücretsiz indirmeden indirin. Tabii ki bazı modüllerini kullanmak için aktive etmeniz gerekiyor. O kısımlar ücretli. Yüklememizi yapalım. Türkçe desteklediğini görüyorsunuz. Hemen yükleyelim. Bu Türkçe desteği de tabii ki daha acemiler için bir avantaj oluşturuyor. Yazılımımızı çalıştıralım. Şimdi uygulamamızın arayüzü geldi arkadaşlar. Biz iOS ekranının kilidini aç kısmını kullanacağız. iCloud etkinleştirme kilidi, yani sahibine kilitlendi olayını açmak isterseniz bunu kullanıyorsunuz. Bundan da yine bahsedeceğim. Apple kimliğini yani Apple ID'yi açmak isterseniz bunu, MDM uzaktan kilitlemeyi açmak isterseniz de bunu kullanabiliyorsunuz. Bu daha doğrusu uzaktan yönetim diyelim, kitleme demeyelim de ekran süresi parolasını vesaire de açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buna tıklıyoruz. Burada ben daha cihazı bağlamadım. Cihazı bağlayalım. Cihazımız halihazırda ekran kilidinde gördüğünüz gibi. Buradan size gösterdiği şekilde bu iPhone, iPad ve iPod için geçerli. Cihazınızı seçiyorsunuz. Cihazın modelini seçiyorsunuz buradan. Hangi tipte ise ona göre DFU modunu nasıl alınacağını size gösteriyor. Animasyonlu kılavuz vesaire de var. Bunların hepsini buradan bulabiliyorsunuz. Bu bağlantımızı yapalım, devam edelim. iPhone 11 gibi ekranda home tuşu olmayan modellerde ses arttırma azaltmaya basıp güç tuşuna elinizi basılı tutuyorsunuz. DFU moduna girene kadar elinizi böyle tutun. Gördüğünüz gibi şu anda kurtarma moduna girdi.
Buradaki ekranımız da değişti. Size en güncel sürümü gösterecek. iOS sürümü 26.0.1'miş şu anda. Bununla cihazını güncelleyeceğim ve bu şekilde ekran kilidini sıfırlayacağım diyor. Burada unutmamanız gereken en önemli şey şu arkadaşlar. Feragatnamede de bu yazacaktır. Cihazınızdaki veriler silinecek. Söylediğim gibi bu yöntemlerde cihazdaki veriler siliniyor. Bunu da buradan kabul ediyorsunuz. Sonraki dediğiniz zaman indirme başlıyor. İnternet hızınıza göre bu indirmeyi yapacak. Daha sonrasında sıfırlamanızı yapacak ve siz sonra cihazınızın kurulumunu yapıp kullanmaya başlayacaksınız ve sıfırdan bir ekran şifresi tanımlayacaksınız. Şimdi indirmeyi tamamladı. Burada yine kırmızı yazıyla bize bir uyarıda bulunuyor. Cihazın içindeki veriler silinecek diye. Bunu kabul ediyorsak başlat kaldır diyoruz. Sonra geriye kalan işlemleri kendisi yapıyor. Biz sadece bekliyoruz. Bu ekran bir iki kere değişebilir. Hiç beklemenize de gerek yok. Bir 10 dakika sonra da cihazınızı alabilirsiniz. Ondan sonra kurulum yapacağız ve normal kullanmaya geçebilirsiniz. Şimdi işlemleri tamamladı. Geçelim telefonumuzun kurulumuna. Buna tamamlandı diyebiliriz. Telefonumuzu da hızlıca kuracağım ben. Bazı yerlere atlayacağım. Şifre girdiğimiz falan, yani yeni şifre tanımlayacağız ya, o ekranda gösteririm direkt. Burada beklemeyelim. Şimdi Face ID ekranı geldi. Eğer istiyorsanız Face ID tanımlayabilirsiniz ya da parmak izi falan varsa onları da tanımlayabilirsiniz. Ben bunu şimdi yapmayacağım. Normal şifre tanımlayacağım. Kolay bir şey girelim, unutmayalım. Siz tabii ki daha zor bir şey girersiniz ama unutacağınız bir şey de olmasın yani. Tekrar aynı işlemleri baştan yaparsınız yoksa. Şu an girdiğimiz şifre söylediğim gibi yepyeni bir şifre, eskisiyle hiçbir alakası yok. Buradan Apple ID'mizi girelim. Şimdi telefonumuz açıldı. Yeni şifremizi bir deneyelim. Bir girelim bakalım. Gördüğünüz gibi yeni şifremiz aktif oldu. Eski şifremizde herhangi bir işimiz kalmadı. Artık bilgisayardan cihazımızı çıkartıp normal kullanmaya başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, 4ukey ile yapma işlemini de göstermiş oldum. Burada dikkat etmeniz gereken şu. Gösterdiğim yöntemlerin aşağı yukarı %90'ında dikkat ederseniz veriler siliniyor. O yüzden mümkünse ara ara cihazlarınızın yedeğini alın ki sonradan o yedeklerden geri yükleme yaparsınız, hiç başınız ağrımaz. Aksi halde söylediğim gibi %90 ihtimalle verilerini silinerek kurtarmak zorunda kalırsınız. Çok nadir cihazda, hani %10 diyelim, bir cihazda da veriler silinmeden ekran kilidini açabilirsiniz. İlk gösterdiğim yöntem oydu. Sonra gösterdiğim yöntemlerden mesela iTunes'u kullandığınızda veriler yine silinir. Ayrıca biraz daha karmaşıktır orası arkadaşlar. 4ukey ise basittir. Orada hemen bir iki tıklamayla işlemleri halledersiniz. Sadece ücretli olması dezavantaj. Onun dışında her şey kolaydır. Az önce de zaten gösterdim. Basit bir şekilde halledersiniz. 4uk'yi ayrıca başka amaçlarla da kullanabileceğiniz için sadece bunun için almış gibi düşünmeyeceksiniz. Bende de mesela lisansı var. Ben de birçok işlem için kullanıyorum.
iTunes resmi yöntemdir. Biraz daha karmaşıktır. 4ukey ise daha basittir. Resmi yöntem değildir. Ücretli olarak satın alırsınız ve kullanırsınız. Tam olarak ayrımı böyle özetleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir iPhone'unuz, iPad'iniz varsa bunun ekran şifresini bilmiyorsanız nasıl açarsınız? Veriler silinmeden nasıl açılır? Burada ihtimal nedir? Veriler silinerek nasıl açılır? Bunları konuştuk. Umarım video sizlere yardımcı olmuştur. 4ukey için de %29 indirim ciddi bir indirim biliyorsunuz. Onu da nasıl alacaksınız ondan da bir bahsedeyim. Sonra da videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar az önce gösterdiğim gibi geliyorsunuz indirime. Kodu kopyalıyorsunuz. Ben genellikle ömür boyunu tercih ediyorum. Sizlere de ömür boyunu öneririm. Ben kendim de ömür boyu aldım. Buradan satın alma için girişinizi yapıyorsunuz. Buraya kupon kodunuzu yapıştırıp uygula diyorsunuz. Ve burada hemen uygulanıyor. İndirimli olarak satın alıyorsunuz. Aşağı yukarı %29, %30 diyelim biz. İndirim gayet güzel. 29 Ekim'e göre %29 indirim. Düşünceli bir davranış. Sizlere de bu şekilde almanızı öneririm. Çünkü aylıklı almalar vesaire daha pahalıya gelecektir. Ben ömür boyunu tercih ediyorum. Tabii ki yine karar size kalmış. İster böyle kullanıp yaparsınız, isterseniz de diğer ücretsiz yöntemleri kullanırsınız. Benden bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.